Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Salman, Gezegen Panorama'ya hoş geldiniz. Tatarlı Höyük, Geç Hitit mirasının ışığında Adana'nın saklı hazinesi ve Çukurova'nın 1000 yıllık kültür merkezi. 1. Bölüm, Coğrafi konum, höyüğün oluşumu ve tarihsel araştırma süreci. Tatarlı Höyük, sadece bir arkeolojik yığıntı değil, aynı zamanda Çukurova Kilikya Pedias olarak bilinen bölgenin tarihsel sürekliliğini ve kesişen medeniyetlerini temsil eden anıtsal bir kayıttır. Adana iline bağlı Ceyhan ilçesinin sınırları içerisinde bereketli topraklara sahip Ceyhan Nehri'nin antik çağlarda Piramos batı yakasında stratejik bir konumda yer almaktadır. Bu coğrafi pozisyon, höyüğün tarih boyunca sahip olduğu olağanüstü önemin temelini oluşturur. Nehrin suladığı alüvyal düzlükler, erken dönemlerden itibaren yoğun tarımsal faaliyete olanak tanımış, bu da Tatarlı'nın yüzlerce yıl boyunca hem ekonomik hem de nüfus açısından güçlü kalmasını sağlamıştır. Höyüğün deniz seviyesinden yüksekliği ve çevresindeki ovaya göre doğal bir yükselti sunması, askeri ve savunma amaçlı yerleşimler için onu ideal bir nokta haline getirmiştir. Höyük, kelime anlamı itibarıyla insan yerleşimlerinin binlerce yıl boyunca üst üste birikmesi sonucu oluşan yapay tepedir. Tatarlı Höyük'ün katmanları da erken Tunç çağından başlayarak Hellenistik döneme kadar uzanan kesintisiz bir yaşam mücadelesini, kültürel değişimi ve teknolojik ilerlemeyi içinde barındırır. Her bir toprak tabakası, çanak çömlek parçaları, mimari kalıntılar ve günlük kullanım eşyaları aracılığıyla geçmişin sessiz hikayelerini anlatır. Höyüğün stratigrafisi, bölgenin Hitit İmparatorluğu'nun çöküşünden sonra yaşadığı demografik ve siyasi geçişleri analiz etmek için paha biçilmez bir kaynak sunar. Tatarlı Höyük'ün arkeolojik keşfi ve araştırılması süreci 20. yüzyılın sonlarına doğru yoğunlaşmıştır. Yüzyılın başlarında bölgeye gelen gezginler ve ilk dönem araştırmacıları tarafından potansiyeli fark edilmiş olsa da sistematik kazılar ancak daha yakın tarihlerde başlamıştır. Bu kazılar, höyüğün özellikle M.Ö. 1. bin yılın başlarındaki Demir Çağı parlak dönemini aydınlatmaya odaklanmıştır. Araştırmacılar höyüğün mimari kalıntılarını ve kültürel bulgularını inceleyerek Tatarlı'nın sadece küçük bir köy değil, aynı zamanda bölgesel bir gücün önemli bir merkezi olduğunu ortaya koymuştur. Çalışmalar, höyüğün çevresindeki nekropol mezarlık alanı ve daha küçük yerleşimlerle olan ilişkisini de mercek altına almış, böylece Tatarlı'nın çevresindeki mikro bölgenin sosyal ve ekonomik yapısı hakkında bütüncül bir bakış açısı sağlamıştır. İkinci bölüm, Tatarlı'nın kuruluşundan Hitit İmparatorluğu'nun çöküşüne Tunç Çağı. Erken ve Orta Tunç Çağı, Milattan önce 3. bin yıl. Tatarlı Höyük'te yerleşimin izleri erken Tunç Çağı'na Milattan önce 3000 Milattan önce 2000 kadar uzanmaktadır. Bu dönemde Çukurova, Anadolu ve Mezopotamya arasındaki ticaret yollarının kavşağında yer alıyordu. Tatarlı'nın erken sakinleri, nehrin